AKY Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Yeni bir güne uyandık. Bugün yaşamamız olası hikayeyi çoğumuz 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyoruz. Hepimizin bir hayat rutini var. Peki ihtimaller dışında yaşanacaklar? İşte onlar dilerim ki sürpriz tadında olur. Şaşkına çevirir, heyecanlandırır, neşelendirir. Haber bültenimiz başlıyor. Şimdi ayrıntılar. Bursa'da bulunan önemli bir tohum firması olan CMC Agro için üretim parkuru kurulumunu gerçekleştirerek ürün denemesi yaptık. Tohumluk ak çekirdeği eleyen tesiste kapalı eleme makinesi Excell 206, hafif tane ayırma makinesi, 4 kanallı renk ayırma makinesi bulunuyor. Ortalama 2 ton ürün işleyen CMC Agro'ya bu yatırımı hayırlı olsun. AKY Teknoloji Irak kuru gıda piyasasında teknolojileriyle tercih edilir olmayı sürdürüyor. Irak Kerkük'te bulunan bir firma için mısır ürününe çalışmak üzere mısır taneleme makinesi ve tek tekneli Excell kapalı eleme makinesi, elevatör ve helezondan oluşan üretim parkurunun kurulumu devam ediyor. Tamamlandığında ortalama 10 ton ürün işlemesi planlanan makineler Irak kuru gıda piyasasına hayırlı olsun. AKY Teknoloji dünyanın farklı noktalarında varlık gösteriyor. Geçtiğimiz günlerde Gürcistan'da ceviz işleme tesisi kurduğumuz bir firma teknolojisiyle Gürcistan basınında haber oldu. Böyle gelişmeler bizi gururlandırıyor. Tesiste AKY markalı makineler saatte ortalama 1 ton kabuklu cevizi kelebek formunda kırarak pakete sokuyor. Bu yatırım Gürcistan ceviz piyasasına hayırlı olsun. Mersin'den dünyaya hizmet götüren Memişoğlu Tarım bünyesindeki Tat Bakliyat için bakliyat işleme tesisi kurulumu yapıldı. Öncelikli ürün olarak fasulye işlenecek üretim parkurunda Excell 208 Turbo, yeni tip Alfa hafif tane ayırma makinesi, X-Large taş makinesi ve 2 adet Excell 1002 kapalı eleme makinesi bulunuyor. Kaba kurulumu tamamlanan tesisin ürün denemeleri yapılmaya devam ediyor. Saatte ortalama 10 ton fasulye eleyecek bu yatırım Tat Bakliyat'a hayırlı olsun. Osmaniye'de bulunan ve yer fıstığı ürününe çalışan Cevher Oflas Kuruyemiş için elevatör ve yatay Z elevatör kurulumu ekiplerimizce yapılıyor. Osmaniye Kuruyemiş piyasasına hayırlı olsun. Bizden bu haftalık bu kadar. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.